La la la. Anne ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum mu? Yemek yapıyorum kızım.
Hangi yemek?
Mücver.
Ya anne öyle amca.
<laughs> Nasıl sevmezsin ya?
Sevmem işte.
Sağlıklı yemek.
İstemiyorum.
Mücver sağlıklıdır.
Hayır.
Ne demek hayır?
Hayır. Hayır, no, no, no.
Ne istersin peki? Hı?
Kıvırcık makarna.
Kıvırcık makarna var zaten.
Hı.
İftara da az kalmış ya.
Anne. Ne?
İftara da az kalmış.
Ne?
Suyunu. Suyu var ya. Öyle işte.
Han, ne için?